Tenha bir yere çekti arabayı ve direkt üzerime saldırmaya başladı. O dakika yaşamış olduğum korku ve paniği size anlatmam mümkün değil. Ben bunu anneme bile söyleyemedim.
Genç kız bir takside taksi şoförü tarafından yaşadığı cinsel saldırıyı anlattı. Onu teselli etmeye çalışan ünlü avukat üç yıldır kamuoyundan sakladığı bir olayı Kanal Türk izleyicileriyle paylaştı.
Senelerdir kadın mücadelesi veren bir kadınım. üç sene önce İzmir'de sekiz Mart toplantısından çıktım bir avukat arkadaşımla beraber. Belediye otobüs şoförü beni kaçırmaya kalktı. Kaçırdı.
Üniversiteli Özgecan'ın vahşice katledilmesi dört gündür Türkiye'nin ve kadınların gündeminden düşmüyor. Dilara Koçak'la İyi Yaşam programına bağlanan bir genç kız bir taksicinin kendisine saldırmasını gözyaşlarıyla anlattı.
Ailem beni gözünden sakınıyor. Saçımın teli bile incinmesin diye uğraşıyorlar. Ve sadece işe gitmek için çıktık, düşünün.
Anlattı, ağladı, ağladı, anlattı genç kız.
Belki ben şanslıydım. En azından kurtulabildim. Çok kötü bir anı olarak kaldı üzerimde. Hiçbir zaman atamayacağım bir şeydi belki ama.
Biz o acılarımız
Bugün Özgecan'ı izlediğim zaman gerçekten şanslı olduğumu düşündüm.
Konuklar arasında bulunan kadın hakları savunucusu ünlü avukat Hülya Gülbahar da üç yıl önce İzmir'de başından geçen kan donduran bir olayı izleyicilerle paylaştı.
İzmir'in ücra köşelerinde belediye otobüsü şoförü.
Belediye hem kamu çalışanı bir de.
Tabii belediye otobüsü şoförü. Biber gazı yok yanımda. Bakın üç sene önce kaç yaşında kadınım, saçım başım ağarmış. üç sene önce kaçırıldım İzmir'de.
Ünlü avukat yaşadığı dehşeti anlattı.
Telefonu açtım avukat arkadaşıma. Telefonla çantamda biber gazı yok. Deodorantı biber gazıymış gibi. Ee, kullandım sıkacağım diye şoföre. Kaçırıldım ve şoförler şeyine, otobüsler hikayesine. Oradaki arkadaşları üç çocuğu var yapmaz dediler. Ya dağ başı, ben burada ne arıyorum? Gideceğim yer başka bir yer.
Gülbahar telefonla avukat arkadaşından yardım isteyerek kurtulmuş, kendisini kaçıran şoförü şikayet edince şok bir suçlamayla karşılaşmış.
Tutanak tutacaksınız dedim. Taksi şoförü çağırdım oraya. Dediler ki imzalamayacağız biz tutanağı. Saat dokuz buçuk, on, ona geliyordu artık akşam. Ben dokuzda binmiştim o otobüse. Ee, siz ayrıldıktan sonra avukat hanım biz aramızda tutanak tutanak tutarız.
Evet.
Alkollüydü burada rezalet çıkarttı deriz sizin için dediler.
Sizin için.
Evet, benim için.
Peki o gece ne mi olmuş?
Ve bakın o kadar korkunç bir şey ki ömrümü kadın hareketine vermişim. İstanbul'a dönmek zorunda olduğum için hiçbir şey yapamadım. Kimliğini bile tespit edemedim ben adamın.
Hülya Gülbahar, İzmir'deki avukat arkadaşının olayı takip ettiğini ve sendika üyesi olan şoförün bu süreç sonunda disiplin cezası aldığını anlattı.
Kimliğini tespit edemedim ben adamın. Ama ne oldu? Avukat arkadaşım takip etti İzmir'de meseleyi ve disiplin cezası verildi. Genel İş Sendikası sendika üyesiymiş bir de bu otobüs şoförü. Sendika derhal tespit etti ve disiplin cezası verdi.
Tacize uğrayan kadınlara seslendi ünlü avukat. Utanmayın, saklamayın dedi, ekledi.
Daha çok insana anlatın. Bu sizin utancınız değil. Bakın ben anlatıyorum. Evet. Yani bana herhangi bir zararı olamaz bu anlattığımın.
Evet.
Bu cesareti Onlara veren sistemi her dakika sorgulamamız lazım. Siz de hiç saklamayın bu olayı.